Bi Haber kanalından herkese merhaba. Şeyhi, Fransız sömürgeciliğine karşı bir Kasım bin dokuz yüz elli dört devriminin patlak vermesinin altmış yedinci yıldönümü vesilesiyle Cezayir Meclisi'nin üst kanadı Millet Konseyi'nde düzenlenen sempozyumda konuştu. Danışman Şeyhi, konuşmasında, bugünlerde karşı taraftan bizim bir millet olmadığımız yönündeki böğürmeler arttı. Sanki biz aniden yeryüzüne çıkan su baloncuklarıyız. Sanki Allah dünyayı yarattığında nereden geldiğini bilmediğimiz karanlık bir ayır bıraktı, dedi. Millet Konseyi Başkanı Salih Gucil de Fransa'nın o dönemde Cezayir'e uyguladığı sömürünün dünyada eşi benzeri görülmediğini söyledi. Gucil, Fransa, Cezayir halkını yok etmek ve yerine Avrupalı bir halk getirmek istedi ve bu sömürge planının hedefi Cezayir'i işgal etmekti. Cezayir nüfusunun demografik büyümesi bu planın varlığını ortaya koyuyor, diye konuştu. Konsey Başkanı Gucil, Fransa'nın Cezayir halkına uyguladığı soykırıma işaret ederek, sömürünün başladığı bin sekiz yüz yetmişte Cezayir'in nüfusunun üç milyon olduğunu, aradan geçen kırk yıl sonra bin dokuz yüz onda ülke nüfusunun artmadığını ve aksine iki milyon dokuz yüz bine düştüğünü vurguladı. Macron'un Le Monde gazetesinde iki Ekim'de yayımlanan Cezayir'in sömürge tarihini Fransa nefreti üzerine inşa ettiğine dair sözlerine karşılık Cezayir yönetimi üç Ekim Pazar günü hava sahasını Fransız askeri uçaklarına kapattığını duyurmuştu. Macron'un açıklamaları üzerine Cezayir Cumhurbaşkanlığından yapılan yazılı açıklamada, Macron'un yorumları, Fransız sömürgeciliğine karşı yiğit direnişle kendilerini feda eden beş milyon altı yüz otuz bin şehidin anısına kabul edilemez bir hakarettir İfadesine yer verilmişti. Cezayir'in, iç işlerine müdahale edilmesinin kesinlikle reddedildiğinin vurgulandığı açıklamada, Cumhurbaşkanı Abdülmecid Tebbun'un, Cezayir'in Paris Büyükelçisi Muhammed Anter Davud'u istişare için derhal ülkeye çağırdığı kaydedilmişti. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.